Evet arkadaşlar, bu hafta tatilimizi Richmond Efois'te yapacağız. Bakalım nasıl geçecek, hep beraber görelim. Hadi gidelim.
Eltimin karnı acıkmış. Dili bırakın önden gideceğim.
Yaprak, duygularını arayayım.
Duygularımı alamıyorum. Biraz karnım ağrıyor aşkım çünkü.
Acıktın mı?
Açlıktan açlıktan. Çok acıktım ama karnım ağrıyor artık ya. Nasıl gireceğiz şimdi yemek yerine?
Hele bir girişimizi yapalım, hallederiz.
Aşkım biz girelim. Sonra öderiz.
Evet, ilk yemeğimizi yiyoruz. Nasıl Yaprak sence yemek menü?
Karnım öyle aşırı az geliyor ama.
Nisa, Nisa, sen de mi yemek yiyorsun?
Hmm.
Evet, Öykü de baya küçük bir tabak yapmış kendine.
Yemek.
Evet, salataları. Bu da bizim birader götürüyor şu an. Evet canlar, odaya yerleştik. Burası banyosu. Burası dolaplar. İçeri giriyoruz. Üç yetişkin olarak aldık. Poyraz yarın gelecek. Televizyonu işte oda gördüğünüz gibi. Bize kara manzarasını vermişler. Manzara da bu. Şimdi havuza iniyorum. Hadi bakalım. Evet, iki yüz kırk numaralı odada kalıyoruz. Şimdi asansörle havuza ineceğim. Koridorda bayağı uzun gördüğünüz gibi. Bu da bir videoma konuk olarak katılan temizlik arabası. Kat temizliğine siz mi bakıyorsunuz?
Evet beyefendi.
Odamda cüzdanım kalmış da siz mi aldınız acaba?
Aldınız mı ne demek? Ben cüzdan falan görmedim.
Yalan söyleme. Sen o kadar para için kim bilir neler yaparsın.
Ne demek istiyorsun beyefendi sen? Ben alnımın terinle burada çalışıyorum. Baba baba cüzdanın dolabın altına düşmüş.
Hadi. Ya size karşı da çok mahcup oldum, kusura bakmayın.
O kadar günahımı aldınız. Bunun vebalini nasıl ödeyeceksiniz?
Evet, bu da gördüğünüz gibi havuzu. Evet arkadaşlar, havuzu gördüğünüz gibi gösterdim size. Şimdi havuz kenarındayız. Sodamızı içiyoruz. Bol, bol buzlu. Yoksa bu hararete diğer türlü gidilmiyor. Şimdi birazdan size denizi de gezdireceğim. Otel maceramız tam gaz devam ediyor.
Evet, denize gitmeden önce kaydırakları görünce ailecek kaydırakta keyifli anlar geçirdik. Bunları sizinle paylaşıyoruz.
Evet canlar. İlk kaydıramızdan kaydık. Devam ediyoruz eğlenmeye.
Kayamıyorsak formülü var. Kaydın mı? E sen niye kaymıyorsun? Gel beraber gidelim. He? Ben senin sırtında tutarım. Kaymıyor ki. Yaprak kaç kayıyor. Evet canlar. Denize geldik. Şimdi denizi size göstereceğim. İlk girdim ben bir yüzdüm. Suyu çok güzel ama çok alçak. Bayağı bir uzak mesafe yapmanız lazım şuralara gelmesi için falan. O yüzden çok açıldım. Geri dönerken de haliyle yoruldum. Devam ediyor vlog.
Şu uçan nasıl çekeceğim?
Burada bir kukuli var. Evet arkadaşlar. Su bu gördüğünüz gibi. Bayağı berrak. Temiz bir denizi var. Saat de yani beşe geliyor. beşe gelmesine rağmen sabah temizliği falan değil bu. Akşam olmasına rağmen de Kuşadası'nın denizi bu şekilde. Diğer yamaçtaki oteller. Evet, bu da bizim plaj. Güzel. Gelirseniz memnun kalırsınız arkadaşlar. Mesela görüyorsunuz çok alçak. Yani bayağı bir mesafe gitmemize rağmen omuz hizasına gelmiyor arkadaşlar. Evet, bizimkiler bizim yeğeni okula getirmişler. Okulda yalnız yer bulamadıkları için kendileri öğrenci gibi oluyor. Nisa! Nisa! Evet. Bu da Kids Kulüp. Evet. Yaprağı satranç oynarken yakaladım. Evet. Akşam gezmeleri devam ediyor arkadaşlar. Denizin sesini duyuyorsunuz. Biz de burada eşimle beraber satranç oynuyoruz.
Bilmiyorum değil mi? Rezil etmenin bir anlamı var mı çaktırma. <laughs>
Evet. Akşam yemeğimiz havuz kenarından hazır. Götürüyoruz yemekleri.
Aşkım.
Evet Poyraz, ne yapıyor arkadaşlar?
Yarış yapacaklar. Ben de yaparım yani. Ne var bunda?
Voleybol mu oynayacaklar?
Bilmiyorum. Galiba.
Abartma oğlum, abartma, sen de yapar mısın? Yemek yeri.
Normalde böyle sıra yok ama bugün işte yapanlar.
Poyraz.
Mutluyum. Bebek maması bile koymuş.
Otelin güzel bir yanı da gece çocuklar ve yetişkinler için etkinlikler düzenlemesiydi. Bizim şansımıza ateş gösterisi vardı. Burada gösteriyi biraz hızlandırıyorum. Daha keyifli olacak umarım.
I'm feeling lonely.
Evet, burası da sauna, spa, hamam yeri. Poyraz bir
Burada şey var, jacuzzi var.
var oğlum.
Alanı mı da satıyorsun?
Tabii.
He?
Heh. Oğlum onlar ücretli, gel. Evet, sauna ve buhar odası. Burası duş. Gel Poyraz, hamama bakacaktım. Gel oğlum. Oğlum.
Tamam, burası değil mi?
Gir bakalım.
Kesilerim beni.
Evet, göbek taşı ve Türk hamamı arkadaşlar. Poyraz, bir göbek taşına uzan istersin.
He?
Göbek taşına bir uzan istersin.
Nasıl?
Hele şu deliye bak ya. Koca denizi eliyle temizliyor.
Haydar ne yapıyorsun sen? Ellerini mahvedeceksin.
Canım denizi temizliyorum, görmüyor musun?
Denizi temizlemek sana mı kaldı?
Sanası banası mı var? Bu deniz hepimiz.
Bırak insanlar kendileri temizlesin. Hem o elle temizlemeyle biter mi?
Biter biter. Niye bitmesin ki?
Seninki karınca hikayesine benzemiş. Bir lokma suyla ateş söner mi?
Ne güzel dedin. Hiç değilse yönümüz belli olsun. Hadi el at.
Ne yiyorsun lan sen?
Süt açıyorum.
Bunlar ne?
Baba ne yapıyorsun sen ya?
Yemedik lan. Çok da güzel değilmiş zaten. O ne lan?
Kokteyl baba.
Sen alkollü içecek mi içiyorsun yoksa?
Baba alkolsüz bu.
Ver lan şunun tadına bir bakayım ben.
Baba bitirdin bitirdin.
Bir şeye de benzemiyor. Seni arıyorum lan. Neredesin sen?
Dondurma yiyorum baba çocuk kulübünde.
Ver şu dondurmayı sen. Hasta olacaksın haberin yok ya.
Ya baba yeter ya, her şeyinden alıyorsun. Evet arkadaşlar, buradan Adana'ya selam yolluyorum. Suyun ayarlarıyla oynadım.
Hadi atla Poyraz, atla Poyraz.
Evet arkadaşlar, bugün size hamamı göstereceğim. Bu kurma, bu göbek taşı, bu tas. Seni ıslatayım mı?
Hayır oğlum.